Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Umarım iyisinizdir. Gecenin dört yirmisi birazdan sabah olacak ve karşınızdayım sevgili arkadaşlar. Yazılımcı olunca işte gece gündüz olmuyor. Daha çok geceleri çalışıyoruz. Neden öyle? Çünkü işler yetişmeyince işte uyku düzeni de kaçıyor. Uyku düzeni kaçtığında da hayatta düzen bozulduğunda ne oluyor? İşte uyku düzeni böyle yerine getirmesi bir şeyleri zor oluyor arkadaşlar. Ondan hayatın iplerini elimizde tutmamız gerekiyor. Sevgili arkadaşlarım, konumuz kaygılar. Gün içerisinde o kadar çok düşünce aklımıza geliyor ki ve yaşadıklarımız, karşılaştığımız kötü insanlar, hayatın zorluğu, artık her şey. Beynimiz mahvoldu arkadaşlar. Yani bu yaşadığımız süreçte hani bana sorarsan hayat bir işkence süreci. Hepimizin farklı farklı işkence konuları var arkadaşlar. Ve bu hayat en iyi şekilde yaşanmalı. Bizim ödevimiz bu olmalı. Ve bu süreçte maalesef yani yeterli tecrübeyi kazanana kadar beynimiz ve kalbimiz o derece yara alıyor ki, canımız o kadar çok yanıyor ki gün sonunda ben özellikle otuz yaşına doğru kimseyle tanışmama fikri bende hakim oldu. Yani önceden her insanla tanışayım, her insan hani okumasını bildikten sonra her insan bir kitaptır, her insan Tanrı tarafından bu dünyaya belli yeteneklerle, belli misyonlarla gönderilmiştir. Ben ona inanırım ve ama canın o kadar çok yandı ki belli bir yaştan sonra kimseyle tanışmama fikri ağır basıyor sevgili arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar kaygılardan kurtulmak gerekiyor. Ben kaygı bozukluğu hastasıyım. Bu hastalığın ilk zamanlarında o kadar çok zorlandım ki. Şimdi televizyonda bir şey duyuyorum örneğin, değil mi? İşte adam başına bir iş gelmiş, dolandırılmış. Aynısı benim de başıma gelir mi diye ortada sorun yokken ya da arabam yokken, satacağım evim yokken onun kaygısını yaşıyorum. Doğmamış çocuğum için kaygılanıyorum, onun için üzülüyorum. Kaygı bozukluğu böyle bir hastalıktır. Yaşamadığınız acıların yasını tutarsınız sevgili arkadaşlar. Beyniniz durmadan kaygı üretir. Her şeyden. Şimdi ben bu videoyu çekiyorum ya, acaba yani ben bu kaydı alıyorum ya, acaba telefonda bir arıza çıkar, kayıt boşa çıkar mı? Bazen çekmiyor gibi şeyler oluyor ya, kayıt almıyor. Kayıt alıyor gözüküyor ama dosya hatalı çıkıyor. Yani bu beynimde dolaşıyor. Ama şükürler olsun hastalığı azalttım arkadaşlar. Artık kontrol altına almayı öğrendim. Sevgili arkadaşlarım, kaygılar, siz de kaygı bozukluğu hastası olabilirsiniz. Hastası olmasanız bile kaygılar hep olacaktır. Ben örneğin ehliyet sınavından kaldım. Çok iyi araba kullanırım. Neden kaldım?
Tam böyle L park yapacağım. Diğerinde de şeyde kalmıştım. Başka bir sürüş şeyde kalmıştım. Arkadaşlar aklıma trafik kazaları geldi. Sonrasında düşünce geldi. Ya ehliyeti alırsam, ya ehliyeti aldıktan sonra ailemle bir yere giderken ailem benim yüzümden ölürse, hata yaparsam diye düşünceler beynime saldırmaya başladı. Hal böyle olduktan sonra da bile bile kaldım. Yani kaygı bozukluğu böyle bir hastalıktır. Bunun mizahını yaparlar. İşte ya balık tutan bir adamın arkasından geçerken geriye doğru oltayı atarsa, o olta benim gözüme gelirse, sonrasında hızlı bir şekilde çeker, gözümü çıkarırsa, sonra o gözümü balık yerse diye. Kaygı bozukluğunda yeri vardır. Bu düşünce de aklınıza gelir arkadaşlar. Kaygılardan kurtulmanız gerekiyor. Kaygıyla hayat sürmez. Kafanıza bir kaygı geldiğinde, beyninize bir şey saplandığında, hançer gibi saplanır daha çok, onu karşılayacak olumlu cümleler üretmeniz lazım. Olumlu fikirler, olumlu düşüncelerle onu bir tenisçinin, yani raket kullanır ya, tenisçi raketiyle hızlı bir şekilde topa vurur ya, öyle vurup o kötü düşünceyi, pis düşünceyi atmanız gerekiyor karşı tarafa arkadaşlar. Bunun başka bir yolu yok. Tabii ki psikiyatristinizden, psikoloğunuzdan yardım isteyin. Onlar daha iyisini bilir ama ben kendi kaygı bozukluğu hastası olduğum için ben böyle başa çıktım. İlaçlar artı olumlu düşünceler. Kaygılar, bugüne kadar kaygılandığım konulardan neredeyse hiçbiri gerçekleşmedi. Kendi kendime zindan ettim hayatı. Kendi kendime yordum. Acaba şu şöyle olur mu, böyle olur mu? Yapın geçin. Ardını düşünmeyin arkadaşlar. Bu işin mantığı budur. Bu işin matematiği budur. Yani o kaygı seni sadece yorar, seni sadece hayattan alıkoyar, seni sadece geriye götürür. Yani sonucunda çok iyi şeylere de kavuşacaksın belki ama o kaygı yüzünden o eylemi gerçekleştiremiyorsun. O senin elini ayağını bağlıyor. Ya şöyle olursa ya böyle olursa düşüncesi seni mahvediyor. Her şeyden dolayı beynim kaygı üretmeye başladı. Olumlu düşüncelerle. İşte bilgisayar oynarsam şey bilgisayar oynarsam diyorum, oyun oynarsam bilgisayarım bozulur diye düşünce geldi. Fakir aile çocuğu her istediği zaman bilgisayar alamaz. Bilgisayar fiyatları da dolar artışından dolayı çok yüksek. Olumlu düşünce geliştireceksin. Annem var, babam var, onlar yardım eder, kardeşlerim var. Ya da para biriktireceksin. Bozulursa yenisini alırım diye. Çünkü her şeyden dolayı kaygı bozukluğu çok ileri seviye bir hastalıktır. Yani delirmeye yakın bir konumdadır arkadaşlar. Delirtmeye yakın bir konumdadır kaygı bozukluğu. Ondan diyorum, Olumlu düşüncelerle başa çıkın. Olumlu düşüncelerle, işte arabaya binersem araba kaza yapar, ben kötürüm kalır mıyım? Bu düşüncenin saçma olduğunu düşün. İhtimalin çok düşük olduğunu kabul et. Bundan önce de birçok kez arabaya bindim. Böyle bir şey yaşanmadı ve yine yaşanmayacak. Olumlamadan başka yapabileceğim bir şey yok. Kaygılarla hayatımızı mahvediyoruz. Yani Instagram'da çocuğu için ağlayan anneleri babaları görüyorum, mahvoluyorum. S M A hastası. Acaba çocuğum olursa ben de öyle, yani çocuğum için çabalar mıyım? Yani S M A hastası olur mu? Her şey aklına geliyor. Kaygıları bir kenara bırakın, düşünmeyi, kötü düşünmeyi bırakın. Çocuğunuz olacak, çocuğunuz çok başarılı olacak. Belki Arda Güler gibi olacak, çok yetenekli olacak ve sizin gururunuz olacak. Yani bunun başka bir yolu yok. Olumlamadıktan sonra başka bir yolu yok sevgili arkadaşlar. Tabii ki herkesin yaşayacağı acı var bu dünyada. Çünkü dini açıdan baktığımızda imtihan böyle bir şey. Tanrı diyor ki ben size iyilikler, güzellikler nasip ettiğim gibi belli kötü olaylarla da karşılaştıracağım. Ama iyi kötü ne yaşarsan bana isyan etmeyeceksin. İmtihanın özü budur. Sevgili arkadaşlarım, kaygı konusu böyle. Yani yapılacak hiçbir şey yok. O kaygıyı bırak, kaygılanmayı bırak, harekete geç, eylemi yap, gerisini düşünme. Kendini, kendini mahvediyorsun. Yersiz kaygılarla, yersiz korkularla şu şöyle mi olacak? Hayır, olmayacak. Beynine ve kalbine diyeceksin ki ben her zaman iyiliklerle ve güzelliklerle, kolaylıklarla karşılaşacağım. O kötü düşünceyi atacaksın. Bu zamana kadar aklınızdaki kaygıları, korkuları yazın. Neler hissettiniz, nelerden korktunuz, kaç tanesi gerçekleşti ya da gerçekleşen var mı? Görüşürüz, hoşça kalın.